Bugün Ramazan Craft'ı yeni bir bölümüyle karşınızdayız canlar. Bugün ne yapacağız? Bugün Ender Dragon'u kesmeye gideceğiz. Vurma, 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 vurma.
Tamam be.
Şimdi canlar önce şuradaki gereksiz eşyalarımızı bir atalım. Bakalım önemli şunu. Bu arada flight var mı? Var Yusuf Emir.
Ne var?
Nether Star'la uçmamızı sağlayan bir tane pet var.
Hayda.
Onu mu yapsak? Onu düşünüyorum biliyor musun? Ama aralarındaki en zor pet. Şey istiyor.
Ne?
Wither iskelet kafası 3 tane Wither iskelet kafası istiyor.
Oha.
Ha bunu yapabiliriz. Ya bir tane var. iki tane daha kafa düşürmemiz lazım. Hani
Kafanın keşke EMC'si olsa ya.
evet, o Wither kafası bir EMC'si yok. Bakayım o kafayı başka türlü elde edebiliyor muyuz? Yok. Wither iskeletten düşüyormuş sadece. Yani ekipmanlarımızda da şey yok. Luck gibi bir şey olmadığı için bu silahlarda. Kılıçla öldürmemiz gerekiyor. Farklı bir kılıç var. Neymiş bu? Solstice Sword. Bunu yapamayız. Şu var, Dark Matter. 200.000 HMC. Bakayım. İkimize de üretebilirim. Dark Matter. Onun için Aeternus, onun için, bunun için bayağı bir kömür lazımdı, hatırladım canlar. Bunu biliyorum. Bunu hemen yapayım ben Yusuf Emir'le bana. Bu silahtan. Şimdi bunun bir EMC'sini alacağım. Sonra hop Mobius Full. Bunun bir EMC'sini alacağım. Sonra hop Aeternus Fuel. Bunun da bir EMC'si alacağım. Bunun için evet elmas blok ve bayağı bir Aeternus Fuel lazım. Hop iki tane yaptım. Şunu attım. Bunun EMC'sini alayım. Önemli, bu zor üretiliyor. Hemen şuradan bir elmas.
Şu an tüm canavarları indiriyorum. Çok zevkli bir şey ya bu. Bir de öküz gibi koşuyoruz.
Allah Allah, evde gezip çarşı uyumadı. Niye üretemedim? Bir şey diyeyim.
Oha, adam deyim kullandı la.
Ne?
Deyim kullandın az önce.
Şaşırtırız.
Allah Allah, bak sen şu işe.
Zaten şunu atacağım. Bunun yerine lapis alacağım. Şimdi bunu bakayım. Bir tuşla bunun gücünü arttırıyorduk. Hemen şuradan o tuşa bakmam lazım. Heh. Boost Effect Charge. Şimdi Charge'ı numpad 5 yapayım. Boost Effect'i numpad 4 yapayım. Tamam. Şu an artı 2 atak damage'ım oldu. Yusuf Emir.
Heh.
Gel. Şaka mısın lan? Buna basılmıyor mu? Bir dakika. <laughs> Buna enchant basılmıyor.
Nasıl yani?
Bozuşuruz. Şöyle şu an bütün tuşları deniyorum canlar. Heh. Aa, bu da enchant basılmıyor.
Ne yapacağız?
Çok iyi de. Ya güçlü bir kılıç ama şey olmayan bir kılıcı kullanmak çok mantıksız. Fortune basılı bir kılıcı kullanmak. Elmas kılıçtan devam ben.
Sen bu arada silahlarla şu şeyleri sıkabiliyor musun? Kristalleri patlatabiliyor musun? Ona göre ok almayalım yanımıza.
Kristalleri patlatabiliyorum silahlarla.
Tamam, benimki pompalı ya, ben yakındayken sıkacağım. Sen uzakları senin alman lazım.
Ya bu arada ben şey istiyordum ya. Uçmaya yarayan o peti yapmak istiyordum ben.
Bazen
Onu yapamıyoruz yani. Nether Star istiyor canlar. Şu an onu elde edemeyiz. Bu biraz bekleyecek. Yani şu an
bazı çiçekler bazı topraklarda yetişmiyor hocam.
ne yazık ki Wither Skeleton kafası elde edemiyoruz.
Ha aslında elde edebilir miyiz? Bizim o geçen bölüm gittiğimiz bir tane zindan vardı ya.
Hı.
Ben oraya bir gideyim bakayım.
Bir şey diyeyim mi? Burada bizim olduğumuz yerde abartılı bir şekilde yaratık çıkıyor.
Hemen şu zindana bir daha bir gidelim bakalım. Hı. Ben iniyorum bakayım zindana Hüseyin Emir.
Tamam.
Belki vardır yani. Çok zor olacağını zannetmiyorum. Zaten buradaki yaratıkları artık canlar tek öldürüyoruz. Ya burada tek yapacağımız zorluk bizim şeydi. Şans olmadan öldürmek. Çok da güzel düştüm ha valla.
Oğlum sahur olur, sahur bitiyor, çabuk ye.
Sahur bitiyor, çabuk ye. Oğlum. Ah, dur hemen.
Aa, ben yemeğimi yedim yani.
Oha! Dur, ben yiyemiyorum.
Ne demek yiyemiyorum?
Ben yiyemiyorum.
Lan yesene.
Tamam yedim.
Seninki kabul olmayacak ki, sabah oldu zaten. Enayi seni.
O zaman niye ye diyorsun?
Lan sen yiyene kadar sabah oldu baksana. Ama ay hala solda, o yüzden bir şey olmaz herhalde.
Ben mağaradayım ama. Ne bileyim ben.
Tamam, sen bilmediğin için bir şey olmayacak. Sakin.
Adam diyor yesene diyor ya. Yiyorum sonra niye yedin diyor.
Hayır, ben sana ye dediğimde oldu ki bayağı. Neyse bir şey olmaz.
Şimdi canlar problem burada başlıyor. Bunun altına ineceğim. Köşeden falan mı iniyorum acaba? Ha şu an bak mesela şu an aşırı güzel bir yerde indim.
Tamam.
Tabii hiçbir zaman böyle. Aa kafasına düşürmüşüm.
Çok iyi.
Bunda şans falan mı var acaba ya? Reclaimed, Light Puncturing. Aa gece görüşü gözlüğü buldum. Lan ne? Ne? He desene oğlum ya. Evde niye iskelet var? Oğlum ben de diyorum niye tek yiyoruz?
Niyeymiş?
Sence zırhla gitmemişim ki.
Ha, ama senin eşekliğin hocam.
Yani harbiden zırhla gitmemişiz ya. Yalnız harbiden bayağı bir canlar tarayabiliyorum, o çok iyi. Hemen şunu bir kırabilirsem 2 saniye. Tamam. Siz bana vurmayın. Heh, şunları bir öldüreyim ben. Hop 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 tamam. Şu an bir şey diyeyim, iyi yapıyorum. Sen de şey yapsana Hüseyin Emir. Ender Pearl'le kristal şey. Eye of Ender falan ayarlasana.
Ne?
Yok değil mi onlar sende MC'si hiç?
Bilmiyorum, bakmam lazım.
Bir bak bakalım onlara. Bakalım yeni Wither kafası düşmüş mü? Düşmemiş. Bu arada gece görüşü gözlüğü düşürdüm ikişer tane.
Çok iyi.
Oo, bunları alırım. Canlar bunları almak zorundayım. Ha, burada Blaze var. Evde Blaze'in EMC'si olması lazım değil mi bizde ya?
Bende yok. Bende çoğunun EMC'si yok, o yüzden bir şey yapamıyorum.
He tamam. Aa, dümdüz Wither spawn oldu ha. Dur bakayım öldür.
Oğlum bunlar bir şey değil mi? Zırhı da deliyor. Aa düştü. Hayır. O kafayı alırım. Tamam. Bir şey diyeyim mi? Üçüncü kafayı da düşürdüm.
Çok iyi oğlum.
Nasıl bu kadar şans oldu bilmiyorum ama ben hemen eve geliyorum. Sana TP olayım ben.
Ol bakayım bana.
Hı.
Ev şurada gel.
Evet.
Ne kadar arkadasın la?
Eksik Efendim?
Ne kadar yavaşsın lavuk.
Çıtayı basmadım ki. Ha bir de şeker kamışı zırhım yok.
Puncturing ne demek? Puncturing. Puncturing.
O deşme delme olması lazım.
Over capacity ne demek hocam?
Normalden daha fazla mermi alması lazım.
Yo.
Over kapasite ama yüksek kapasite demek yani. Normalde olması.
Değil mi? Anlamadım ben de o işi.
Hüseyin Emir, evin önüne şey attım.
Heh.
Kapının önüne gece görüşü gözlüğü attım. Onlar önemli detaylar. Şimdi bana ruh kumu lazım. Kesin yoktur. Tabii ki de yok.
Getireyim mi?
Getirsene sen ruh kumunu. Bu arada gidip geldim. 976 bin EMC'm oldu, güzel. 1 milyon oldu. Tamam. Şu şurada dursun. Wither'ı silahla öldürmek çok daha mantıklı olur ama bir yerden sonra yakın dövüşe girmemiz gerekiyordu değil mi?
Evet, bir yerden sonra öyle yapmamız lazım.
Ver bakalım ruh kumunu.
Ay dur. Hapşırdım ha. Al.
Evet.
Ya EMC olunca bayılıyorum.
Gel.
Bir tane alıyorum hemen gidiyorum ya. Bayılıyorum ya şu EMC'ye.
Gel gel hemen keselim. Nerede keselim? Buradan uzakta bir yerde açık alanda kesebiliriz bence.
Tamam.
Ama dur ben önce şu üstümdeki zırhı bir giyeyim.
Giy bakayım hocam.
Tamam, netherite setim var. Nerede kesebiliriz canlar? Şura güzeldir. Gel. O ne lan? Bazuka mı aldın yanına? Onu kullanma. Evde mevde kazara sıkarsın.
Tamam, evde değiliz ki şu an. Koy çabuk.
Hiç güven vermedim biliyor musun?
Çabuk.
Hadi hadi hadi.
Tamam, patlasın bu lavuk, sonra ben bunu bozukalayacağım şimdi, görürsün. Patla lan!
Ben de bekliyorum şu an. Geliyor. Hadi.
Lan oha. Aa!
Bir şey diyeceğim. Niye hasar yemiyor bu? Hadi tara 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 tara. Aa taramalı hala yiyor, hala yiyor, hala yiyor.
Oğlum şimdi tarayamıyoruz ki.
Çok iyi.
Ana.
Fazla yiyor oğlum.
Bazuka hiçbir işe yaramadı, gördün mü? O işi.
Ama senin unuttuğun şey şuydu. O bazukanın bir gidiş zamanı olacak ya. Sen onu hiç düşünmedin.
Ne bileyim oğlum, ben o kadar detaylı düşünmem. Aslında şey ama minigun yapmak lazım aslında, biliyor musun?
Gel bakalım. Aa minigun güzel olur. Şimdi Nether Star'ımı koydum. O zaman bak Quartz, Diamond, Iron Nugget, Cloud Pet'i yaptım.
Ha.
Belki aralarındaki en pahalısı bu olabilir.
Tamam.
Nether Quartz da besleniyor. Haberin olsun.
Uçacak mı yani şimdi? Uçabiliyoruz mu hocam?
Al şunu. Buna sağ tıklama. Tamam mı? Quartz'ları alırsın. Yusuf Emir. Yusuf Emir.
Bir saniye. Ne la bu? Lan ne yaptın öyle?
Game mode'da gibi uçabiliyorsun.
Ana.
<laughs> Çok iyi oğlum. Bundan daha iyi pet yok şu anda, bir şey değil mi? Bu daha iyisi gelene kadar en iyisi bu.
Öyle mi dersin?
Bence öyle. Şimdi Hüseyin o zaman hemen Ender Pearl, Blaze Rod. Hemen hocam gidiyoruz End'e.
Bir şey diyeyim mi? Ben şov yapacağım şimdi End'de. Çabuk. Çabuk.
End'de bir şey değil mi? Harbi şov yapılır ha. Dur. Şunları alayım. Yemek yiyemiyoruz hala. Aa bir dakika. Şeyleri almayı unutma. Raw beef'le seed.
Ne? Ha bende var onlar. Tohum. Diamond'la şey. Quartz var zaten.
Tamam, bunlar önemli. Bunlar çıkmasın envanterden. Şimdi umarım yakınlardadır.
Yok.
Aa bu yönden mi gidiyoruz? Peki.
Hayır, yoksa evin altında mı?
Yok yahu. Bunu toplamayacağım ha. Hani kullandığım Ender Pearl'leri
Oğlum şu an var ya misil attım, misilin gidişini beraber gidiyoruz. Aa havada patladı. Böyle saçmalık olur mu?
Onun bir belli mesafesi vardır. Oğlum çok eğlenceli lan. Game mode'da gibi uçuyorum ha.
Ha ne oldu ki?
Ne mi ne oldu?
Ha ne oldu ki?
Hop toplarım.
Ya şu an yani burada ne gereği var ki yani bunu toplamanın şu an?
İpeksi dokunuş.
Yani buranın toplamanın gereksizlik ya.
Oo, bir şey diyeyim mi? Bir ara bunları gidelim ha. Bir dahaki bölüm bence şeye gidebiliriz. Keşif yapabiliriz tekrardan.
Olur. Olur.
Aa bu sefer bu tarafa mı gidiyoruz? Açı değişti.
Hayda.
Açı değişti. Aa
Bir kere de çok uzakta olmasın da evin şansı evin altında olsun ya. Bir kere be adam ya.
burada.
Ne burada mı? Bulduk mu?
Buralarda evet, buraya geri ışınlıyor oyun. Aynen aşağıda. Hadi bakalım. Dur yanlış şey. Heh. Buldum.
Buldun mu?
Evet. Oha buldum var.
Bu ne la? Oh be sonunda bir kere de duam kabul oldu ya.
Bu ne lan, bir tane bile yok.
O da yapacak bir şey yok.
Oğlum böyle de denk gelmez ama ya yani.
Patlatayım burayı.
Patlatamazsın ki, bunlar patlamıyor.
Of ya.
Hadi bakalım sen speedrun gibi düşün.
Oha bir kalbim kaldı.
Hadi bakalım.
Bir şey diyeyim mi? Buna gerek yok.
Oğlum
Bak öleceksin. Bak iyi izle.
aşırı eğlenceli lan. <laughs> Aa, çok iyiymiş. Aa ben mermi getirmemişim.
Ben git, sıkıntı yok. Bende var.
Aa ben patlattım.
Bekle. Bozuka!
O aşağıdayken bazuka atman lazım senin biraz.
Öldü ki.
Hadi hadi sen taradın hadi. Koçum benim. Adamım benim be. Bak bak şova bak bak.
<laughs> Oğlum game mode'da gibiyim lan şu an.
<laughs> Adam minigun'la sıkıyor Ender Dragon'a be.
Bir de over capacity var şu an, mermi bitmiyor. 5 stack falan koydu buna, öldü.
Easy. Şey versene bana sen mermi.
Ne mermisi vereyim?
Basic bullet.
Ah.
Tamam ikisi de yeter bana ya.
Benim bak bende şu an 4 stack var, yetmedi kapasitesi için.
Oğlum aşırı ya ama ya yani. Ben bu modu her seriye koyarım bundan sonra. Nedense ben moda bir türlü girişmiyordum. Aa araba falan yapmadık biz yani, hiç onları bir yapalım onları. Bu arada bir tane Ender Dragon falan Enderman öldürmemiz lazım.
Ölür mü peki silahla?
Ölmez.
Ender... Bu arada buradayken oruç mantığı yok herhalde. Burada full gece çünkü.
Hayır, senin olduğun saati bilmen gerekmiyor mu? Mesela sallıyorum biz bir anda 24 saat.
Burada saati göremezsin ki. Burada zaman kavramı yok ki.
O zaman evet, o zaman oruç yok burada.
Yani burada zaman kavramı yok.
Aha, Ender Pearl buldum. Bye bye.
Ha, tamam sen oraya gir, ben sana ışınlanayım.
Olur. Giremedim.
Ya salak, seni bekliyorum de yarım saattir.
Sen yap, ben öyle yapayım o zaman. Tam tersi olsun.
Ya aşağı düştü. Şu an tam böyle bir tane Ender Pearl... Ya bir dakika ya.
Buldum. Neredesin?
Uçarak adalara gidiyorum.
Oğlum nasıl uçarak adalara gidiyorsun?
Uçarak gidebiliyorsun oralara.
Ben geldim bu arada. Yani ya o yaptım. TP ol bana.
Harbi mi diyorsun? Bakayım neredesin sen?
Hatta gemi şey bile buldum. Gemi bile buldum şu an. Bulmamışım, sopaydı.
Ha sen benden bayağı uzaktaymışsın bu arada.
Ama buldum yani. Yani bir şey buldum da gemi değil, yok. Yani yemek yiyebiliyor muyum hocam şu an ben burada?
Sen neredesin?
Işınlansana bana.
Işınlanıyorum da hareket halindesin. Heh.
Tamam durdum ha.
Elytra'ya gerek var mı?
Yok bence.
Bu da shulker box'lar önemli.
Tamam bir tane yeter işte, aldın.
Bir de EMC için şuradaki burada tam temizleyelim. Çünkü bunlardan aha bak senin seveceğin şeyden düştü. Helium Flamingo.
Neyden? Ana. Nesini severim ki ben Helium Flamingo'nun.
Onu seviyorsun ya sen, arıyorsun, alıyorsun, kullanıyorlar tabii.
Ama uçmak için ki o. Şu an uçuyorum zaten.
O da doğru. İşte diyemedim.
Ya.
Bakalım nereden gidecekmişiz onu da bir görelim canlar. Şuradan gitmeye başlayabiliriz, tamam. Nether End'de öyle çok farklı bir şey yok zaten yıllardır. O yüzden canlar birkaç elitra falan buluruz. Belki elitra ile bir şeyler yapılıyordur. Elitra falan buluruz, sonra ufaktan dönüşümüzü yaparız. Ha, bura End adasıydı, tamam. Burada Enderman'ler parti veriyor.
Parti parti partizane.
İyi. Bir dakika. Ha bunlar işe yaramıyormuş bunu, tamam. Bir şey diyeyim, şu an oyunun çankından hızlı hareket ettiğim için
Evet, hiçbir şey yüklenmiyor şu an.
ve yüklense de göremiyorum. Hani ne yaptık biz? Ama hocam Game Mode'daki bu uçma önemli.
Hocam önemli.
Fazla önemli hem de. Bakayım. Evet bu arada silahlı Enderman'ı öldüremiyormuşsun.
Yani denedim zaten ben bunu.
Sen bir zindan falan bulabildin mi?
Hiçbir şey bulamadım. Sadece düzlük arazi var şu an burada.
Bende de düzlük arazi biliyor musun? Bayağı bir gittim.
Ben bir başka bir yere TP oldum. Belki senin arkandan da geliyor olabilirim, bilmiyorum da. Hayır gemi de yok. Gemi bulsam yine şey diyeceğim. Gemi buldum.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey. Direkt bomboş.
Ne yaptınız lan buraya?
En standart Minecraft end'i bu. O harbi bir şey diyeyim, bir tane bile nasıl denk gelmez kule?
Oğlum hiçbir şey yok la. Şaka mıdır?
Hayır, bir tane bile denk gelmemesi normal değil bu arada.
Bir de game moddaymış gibi uçuyoruz yani. Ben şeye geri dönmüşüm bizim o eski şeye. Hani game modda gibi gidiyoruz bir de yani.
Ben buraya gideceğim.
Şaka mıdır hoca?
Canlar ben Brota'dan gideceğim bu sefer. 1-2 saniye bakarım, yoksa dönerim direkt. Yani Ender Dragon'u kestik neticesinde. Dragon Egg bir işe yarıyor mu?
Ben dönüyorum ya, hiçbir şey yok burada. Eve gidiyorum ben.
Tamam. Ejderha yumurtası bir işe yarıyor mu?
Oğlum sabah mı oluyor gece mi oluyor lan, bu ne? Galiba gece.
Bu arada yok. Hiçbir şey gözükmüyor.
Yo sabah mı oluyor oğlum, bu ne lan? Hava o kadar garip ki şu an.
Tam böyle ikisinin ortasında dönmüş.
Sabah oluyorsa hocam <laughs> bizim oruç.
Yapacak bir şey yok. Bu şekilde tutucu yani. Bu arada evet. Yok ben dönüyorum.
Hadi bakalım. Ha, havanın değişik gözükmesi gece görüşümüz. Şu an gece.
Ha. Şu an gece mi?
Gece gece.
İyi bari. İyi bakalım.
Hatta şöyle bir şey yapabilirim. Dur bakayım, şu EMC'leri falan atayım ben. Şunları atalım. Bayağı bir birikmiş.
Oğlum bir şey mi? Yerdeyken de çok hızlıyım ki. Baksana şuna. Nasıl zıplıyorum.
O direkt zamanı hızlandırıyor galiba ya. Zıplama hızımız arttı çünkü.
Onu bunu bilmiyorum da böyle çok güzel yani şu an.
Şimdi bakayım. Canlar şimdi nereye gideceğim onu da söyleyeyim. Bakın. Şu rotada gördüğümüz iki tane yer var. Onlardan birini... Aa, şuraya gidebilirim direkt, dur. Aynen, bir bunu indirelim bakalım. Neymiş burası? He, piglinler var. Zamanında bize tek atıyordunuz. Hop. Buraları bir keşfedelim canlar. Neler var neler yok. Onunla mı sıkacaksın? Al. Sık sık. Onunla sık sen. Bakayım. Oo. Tamam. Yukarı kaçarken vururum valla. Elma ve zümrüt önemli. Elma ve zümrüt. Burası temizlendi bu arada, bitti. Bize fazla hızlı temizledim ya.
Fazla mı temizledin?
Çok hızlı temizledim. <laughs> Beklemiyordum.
Bu minigun'ı kullanmak dünyadaki en keyifli şey olabilir ya.
Neyi?
Minigun'ı.
O minigun'ı bir de sen şey çıksaydı Reclaimed. Bir şey değil mi? Senin roket önümden geçiyor şu an.
Var. Reclaim. Ne?
Evet.
Ne diyorsun oğlum? Ben roket atalı kaç yıl oldu?
Buradaki çanklar yüklenmemiş ya. Senin roketi daha yeni gördüm.
Oha. <laughs> Reclaimed 2 var bu arada benimkinde zaten.
Yani işte o zaman mermiyi de harcamıyorsun bir yere kadar.
Ya harcanıyor da az harcanıyordur herhalde.
Ha işte belli bir ihtimalle harcamıyorsun.
İşte bir de o olunca o bir de 5 stack'le 6 stack'le de oluyor. Over şey var.
Hadi bakalım şunları da hemen. Burada bunlar spawner'ım var acaba, onu düşünüyorum şu anda canlar. Bunları almayacağım, sadece madenvari şeyler alacağım. Hemen yukarı çıkalım. Evet, tam burada harita var.
Yani gündüz olmuş hocam. Sanırım.
Wither gülü buldum.
Ben sana gülüm demem. Gülüm biraz olur.
Yavşuk.
<laughs> Alakacığım ben niye böyle?
Yavşuk. Bu arada bakalım burayı keşfedelim mi hemen. Şimdi benim kuzeye gitmem lazım. Şöyle gideceğiz canlar. Bak direkt işte bak böyle keşfi çok seviyorum bak. Bu arada biz sahuru mahuru unuttuk, sabah oldu lan.
Ben yaptım oğlum sahuru. Sen yapmasan yapma bana ne?
Info niye vermiyorsun?
Dedim ya sabah olmuş la diye. Gece görüşü vardı ya. Bir baktım şeyler yanıyor.
İnsan info verir.
Gece görüşü kadar saçma bir şey yok oğlum. Verdin gece gündüz ayırt edemiyorum. Senin yapacağın işi
Ne bileyim oğlum, çıkar o zaman.
yani şey mi bu yani? Oruç tutmamam için bir şey mi oğlum? Öyle bir verdin ki bana. Anlamıyorum ki ne zaman gece ne zaman gündüz.
Şey değil mi, zaman algımızı yitirdiğimiz için oruç iptal.
Evet. Tam olarak öyle yani.
Şu an yeni bir yer buldum bu arada. Tapınak diye geçiyor burası. O kadar hızlı gidiyorum ki harita yüklenmiyor.
İşte benim de aşırı hızlı. Ben de aşırı hızlıyım. Sen yüklenmiyor. Seninki lag'a giriyor ya. Benim bir şey de lag'a giriyor o yüzden.
Şimdi bir duralım bakalım. Bir dakika, bir tam yüklesin oyun. Oyun tam yüklesin. Burada mantar ev bulduk. Şurada tapınak bulduk. Burada gemi bulduk. Bayağı bir şu rotayı hiç ilerlemedim. Hah tamam, nereye gelmişim? Tamam, birazdan Tapınağa varacağız canlar. Aa, buralar tapınak var diyor. Ha, sen bunu mu söylüyordun tapınak diye? Ha, buralar güzel oluyor ama. Dur. Buralar güzel oluyor. Abi tapınağın içinde başka bir yapı spawn olmuş. Onu nasıl becerdiniz ya?
O işi bilemem.
Oha, bu nasıl köy evi? 24 zümrüt çıktı. Köyü çalmış. Herif köyün hırsızı. Bakayım. Burada bir şey yok. Geldiğim yerden sağlam EMC çaldım gidiyorum. Yani benim için yeterli bir bahane bu arada buraya gelmek. O bu ne? Aa, mantar köyü buldum.
Mantar mantar mantar.
Ve ineğe biniyorlar.
Oha. Eyuh.
Evet.
E çüş.
Vallahi ineğe biniyorlar.
Sana mı biniyorlar?
Döverim seni.
İnek değil misin dayı?
Sus.
Yani Akzolt'a binmiyorlar sonuçta.
Ahayım. Oo, bunları alırım, bunlar güzel. Bir şey diyeyim mi? O kadar güzel şey getiriyorum ki bizim iftar sofrasına. Bak, görünce bu neymiş diyeceksin. Ver bunu da. Buna gerek yok, tamam. Bu arada değişik bir yapıymış burası. Yani hiçbir şey yok sandığı mandığı. Sadece olmak için var. Yani öyle bir yapı düşün. Ben bu arada evime de geri geldim.
Düşünmüyorum.
Ne yapıyorsun oğlum? Lan niye öldürüyorsun?
Durdun mu?
4 canım kaldı.
<laughs> Öyle takıl işte, bana ne.
Gel yukarı gel, bak ne getirdim.
Ne getirdin? Ne getirdin? Uşağım. Bu ne lan? Yeniyor mu bunlar?
Hocam. Yenmiyor işte, dekoratif. Ama bu açılıyor.
Ya bana ne oğlum? Ne açılıyor? Nasıl açacağım?
Sağ tıkla.
Dur.
Bak.
Salak mısın?
<laughs> Ne oldu bir şaşırmıştır diye düşünüyorum. Niye öldürüyorsun? Ayıp değil mi abini öldür? Abartıyorsun, yapma şunu.
Oğlum bir şey diyeyim mi? İmkanı yok bu arada. Sağ çıkamazsın bundan.
Bir de hop pençe çıktı.
Farkındasın değil mi?
Onu bir ateş et, kafana vururum senin.
Tamam, ateş ettim.
Şimdi hemen şunları da yerleştireyim. Hemen şunları da atalım.
Bu arada sinirlendim, eve ateş ediyorum şu an. Evin altı ya,
Karşıdaki ev ateş ediyorsun, görüyorum. Şimdi basic bullet. Demir ve gunpowder. Hemen.
beni çok sinirlendirdin. Şu an evi patlatmak istiyorum.
Patlatırsın paşam. Patlatırsın.
Bak sahneyi patlatırım ha, adam ol.
Yaparsın.
Yapar mıyım? Şu an sakinleştim.
Güzel. Oğlum burayı hiç toplamamışız be.
Ne gerek yok ki. Bomboş bir şey şu an o.
Buranın patatesi vardı ama ya. Bunlar önemli bizim için.
EMC'miz var. Bak.
Niye böyle lan?
Bak şimdi bak.
Oo, ateş edebiliyor.
Oğlum hepsi her şeyi sıyırdı gidiyor ya. Nereye gidecek acaba?
Tamam. Bunları da yerleştirdik. Canlar bu bölüm Ender Dragon'u kestik. Experience'larımızı aldık. Bu kadar. Yani çok bir aksiyonumuz yoktu zaten. Güzel de oldu.
Oğlum orada bomba geliyor.
Nereye ateş ettin? Şimdi haritayı böyle yaparsan vururum seni. Yapma şunu. Gerizekalı herif.